Dördüncü derste dizilerde 4 işlem. Çok zor bir bölüm değil. Hani AN'i BN'i verip bir de CN ile ilgili bir soru sorabiliyor. Toplama, çıkarma, çarpma gibi. Ona dikkat edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Devam ediyoruz. Dizilerde 4 işlem yapacağız. Hayır, tahtaya pardon. Buradayız. Bu <laughs> arada tamam buradayız. Şöyle buradayız. Evet, şimdi başladık. Şimdi AN artı BN. Aslında çok burada çok özellik anlatacak bir durum yok. Böyle polinom gibi derece olay vardı ya, onun gibi değil. AN artı BN, AN artı BN toplayabiliriz, çıkarabiliriz. Çarpma hakkımız var, bölebiliyoruz. Yani öyle çok ekstrem bir şey anlatacak durumda değiliz. AN artı BN ne mesela burada? Şu ifade neye eşit? Mesela toplarsak ne yapar? 5n artı 1'e eşit. 5n artı 1. AN eksi BN var. Bundan bunu çıkarırsam ne gelir? Eksi n eksi 3 gelir. Eksi n eksi 3 olur. AN çarpı BN var. Bunları çarpacağım şimdi. O zaman 2n eksi 1 çarpı 3n artı 2 yapacağım. Biraz dikkatli olmakta fayda var burada. İşlem hatası yapmayalım. Ne oldu? 6n kare artı 4n eksi 3n eksi 2 oldu. Yani burası 6n kare artı n eksi 2 olmuş oldu. Şu ifade 6n kare artı n eksi 2. Bir de an bölü bn var. Onu da yerine yazılmış. Burada bir bölme işlemi yapmaya gerek yok. 2n eksi 1'i getireceğiz. Neye böleceğiz? 3n artı 2'ye mi böleceğiz? Artı 2'ye böleceğiz. Tamam. Bunları sorarsa da CN de devreye sokabilir. Yani şunun gibi sorular karşıma çıkabiliyor. Ona dikkat edin. C3 kaçtır demiş birinci soruda. Mesela ne yapacağız? N yerine 3 yazdım. O zaman C3 aslında kaç olmuş oluyor yani? Evet, A3 ile B3'ün toplamı olmuş oluyor. Şimdi A3 kaçtı? Onu da yukarıdan yazacağız. A3 kaç o zaman? 3 eksi 2. Evet, B3'ümüz kaç? 2 çarpı 3 artı 1. Burası kaç yapar yani? 1 artı burası da 7 yapar. Toplarsam cevap kaç yapmış olur? 8 yapmış olur. C3 sayımız kaçmış? 8'miş. Yani cevap ne geldi yani? Bursa gelmiş oldu. Devam. AN çarpı BN işlemi sonucu elde edilen dizinin birinci terimi kaçtır? Birinci terim demek ne demek? 1 demek. N yerine 1 yazacağız yani. O zaman AN çarpı BN ne orada? AN çarpı BN eşittir N artı 2 bölü 3N eksi 2 çarpı 2N artı 3 bölü N artı 2 demek. Burada da bunlar gider. Ve biz bunun eğer birinci terimini bulmak istiyorsak bunun yerine 1 yazmamız lazım. Yani A1 B1'i soruyor aslında. N yerine 1 yazarsam N eşittir 1 için konuşalım. Ne olur yani? 2 çarpı 1 artı 3 bölü 3 çarpı 1 eksi 2 olur. Yani cevap 5 bölü 1'den 5 gelmiş olur. Cevabımız nerede var yani? E şıkkında var diyoruz. İkinci sorunun cevabı Edirne'ymiş. Devam, C5 kaçtır diye soru sormuş. Şimdi burada AN eksi ama CN de AN eksi BN demekmiş. Yerine yazalım yine. CN C5 diyelim. O zaman C5 nedir? A5 eksi B5.
Peki A5 sayısı neye eşit ona bakalım. N yerine 5 yazdım. 3 çarpı 5. Evet, eksi 1 olur. Artı eksi 2 çarpı 5 artı 1 gelmiş olur. Şimdi toparlayalım. Burası kaç oldu? 14. Eksi burası da 11 geldi. Cevap da kaç olmuş oldu o zaman? C5 işlemi 3 gelmiş oldu. Cevabımız ne çıktı yani? Adana çıkmış oldu. Üçüncü soru Adana'ymış. Evet, CN, AN artı C3 artı C6. Şimdi C3'ü bulacağız. Şimdi C3 ne demek burada C3? Şunu şurada bulalım. Eşittir A3 artı B3 demek. Şimdi A3'ü bulalım. Şimdi A3 için 3 nasıl bir sayı? Tek sayı. Burada yazacağız. Ne o zaman? 3 eksi 3. B3'ü bulalım. 3 nasıl sayı? Tek sayı. Altta yazacağız. 2 çarpı 3. Bunlar gider. Kaç kalır? 6. Burayı bulduk. Orası 6'ymış. Bana C6 lazım. C6'yı bulayım. C6 neye eşit? A6 artı B6'ya. Bu sefer 6 nasıl bir sayı? Çift sayı. Onu çift değerine yazmamız lazım. Bakın 6 burada. Yazdım yerine çift sayıda. Şöyle eşittir yapayım. 2 çarpı 6 artı 1 yukarıda artı 6 artı 3 koydum. Ne oldu? 13 oldu. Artı 9 oldu. Kaç gelmiş oldu yani cevap? 22 gelmiş oldu. 6, 22 daha kaç yapar o zaman? 28 yapmış olur. Çünkü bize C3 artı A5, C5, C6'yı sormuş. İkisini toplayacağız. Cevap ne geldi o zaman? Denizli gelmiş oldu. Dördüncü adım bitirdik. Şimdi aritmetik diziler falan var. Onları halledeceğiz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi siz şimdi pekişme testi çözün. Sonra yanıma gelin. Evde yalnız kalmayın. Benimle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.